Abi çok soğuk ya. <laughs> Çok üşüyorum. Neyse. Üşümek üşümek önemli değil. Ne haber arkadaşlar? Nasılsınız? Ya, hoş geldiniz. Dur, bu olmadı. Bir daha yapacağım. Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni Clash Royale videosu hoş geldiniz. Aa, direkt buraya girdi. Bu arada 1600 kupaya ulaştık en sonunda. Destemiz bok gibi. <laughs> Destemiz bok gibi arkadaşlar. <laughs> Neyse. Hiç oynayasım yok biliyor musunuz? Sırf sizin için ha. Kıymetimi bilin. Hadi maça geçelim. Evet. Sonunda geldik. Dur bir ısırık alayım. Bağırıyorum, şöyle göstereyim. Bomba kulemiz geldi. Saldır bomba kulesi. Cehennem ejderhası. Bunları cehenneme göndermezsen seni cennete yollarım. <laughs> O gidene kadar bekleyelim. Geldik. Büyücü. Senin ana... Böyle göt olursun. Pardon. <laughs> Domuz binicisi. Zıpla bakayım. Aferin. Böyle adam ol. Eyvah. Alt. Hayırdır Pekka? Ondan bizde de var lan. Ama Pekka maalesef tek yedi onun yüzünden. Cehennem ejderhası. O bak, bu kalkanlı adam her şeyi bozuyor. Ne varsa yolla hadi. İki kat iksirdeyiz. Minyonlar o kuleyi aldı. Minyonlar kuleyi... Aa, Pekka'ymış lan o.
Anam sakın alma. Ani ölümdeyiz. Aha. Bir de pek olduk mu? Tamam. Vuran. Barbarlar hepsini durdurur diyenler abone olsun. Durduramazmış. Demek ki like atmanız gerek. <laughs> Allah seni kahretsin büyücü. Büyücü Allah senden nefret ediyor. Aa. Unweak. Unweak. Pekka'nın çıkardığı ses şu. Unweak. Unweak. Koş koş. Aha domuz binicisi şundan göndereyim. Hepsini alacak. Bak şimdi. Bir tane daha vurdum, tamam. İşte budur. Ani ölümün ani adamı benim. Bundan sonra dalga geçmek yok. Daha dün herkesle dalga geçiyordum. Ben nerede içtim ya? 3 yıldız. Aa! Koş. Hemen kullan. Hemen kullan. Kime vereceğim? Pekka'ya tabii ki de. Bitti mi? 3 tane kaldı. Delireceğim. 3 tane kaldı. Bu değil. Desteler. Pekka 3 seviye sonra 8 oluyorsun. En güçlümüz sen olacaksın zaten. Neyse biz maça geçelim. Arkadaşlar maça geçecektim de şöyle bir şey buldum. Bu ne işe yarıyor? Mesela Pekka. Aa, burada ödüller varmış. Ama hepsi de altın mı veriyor ya? 8 seviyede açılıyor. Hepsini toplayalım o zaman. Bir seviye mi? Nasıl bir seviye? Ah, 7 seviye tamam. Bir şey olmaz. Cehennem ejderhasını aldık. Bir dakika. Niye geri geldim?
Barbarlar aldık. Biz 1000 altın verdi. Hasar vermem lazım barbarla. Minyonlar. Hepsi 1000 altın veriyor. Ve bunların görevleri var. Buz. Bir dakika lan. Peki desteği değiştirirsek diğer kartlar bize ödül verir mi? Dur, koleksiyona gel. Mesela şimdi bu goblini kullan desem, herhangi birinin yerine geçirsem. Kullan. Şunun yerine desem. Yok, olmuyor. Yok, olmaz. Pekka'yı geri ver lan. Goblini tek atar. Tamam. Hadi maça geçelim. Maçımıza geldik. Hoş geldik. Barbarlar. Eğer kim atar? Allah. Allah. Bomba kulesi. Hızlı. Cehennem ejderhası ile birlikte alır. Tamam. Valkür idare eder. Arkadaşlar. Bu arada tablette oynamak daha rahat oluyor benim için. Ben mobilciyim. Mobil telefon da demek ama telefondan çekimler daha net görüntü, daha net ses sağlamakta. Pekka abi koşuyor. Bak yükseleceksin. Yükseldiğinde eğer yükseldikten sonraki maçı kaybedersek seni onları aldık. Şimdi koç başına ne yapacağız? Minyon atalım. Minyonları attım. Diye vuruyorlar. <gasps> Allah kahretsin. Ya bu adam da sürekli dev atıyor ama olmaz ki böyle ya. O kaleyi kaybettik zaten. Daha bir şey beklemeyiz. İkisi de vurdu bitti abi ya. Patla bari bomba ya. Aha biz de aldık lan. Ben hiç buraya bakmıyorum yani. Bizim kalemiz daha önemli oğlum. Abi Mega Minyon'u bile alamaz ki bu kule. <clears throat> Baksana 1200 canı kaldı. <laughs> Domuz koş bak, atla bakayım. <coughs> Atlaması için bilerek oraya koyuyorum.
Çık şuradan. Doz büyücüsü sizi umursamaz. Birkaç tane daha vursa tamamdı. Roket hızlı. İkisine de vur. Aa, vuramadık. Valkür. Onu alamazsan sana yedi sülalene. Allah. Ya tam şuralara barbar atıyorum. Adam diğer taraftan atıyor devi ya. Delireceğim ha. Aa. Onlar gitsin bir. Arkadaşlar son sürat geliyorlar. Tabi büyücü bunları tek atacak şimdi, bak iyi izle. Şerefsiz büyücü. Hepsi büyücü yüzünden ya. Yetti ha. Gel lan büyücü. Değer lan. Değdi, büyücüyü attığıma değdi. Tamam, ani ölüm geliyor. Allah. Ani ölüm. Pekka koş. <gasps> Pekka koş. Pekka koş. Pekka Allah aşkına koş. Allah aşkına koş. Allah seviyorsan koş Pekka. Allah. Tamam, biz alacağız onları. Aha. Valkür alır mı? Valkür aldı, bitti. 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 İşte bu kadar. Maç dediğin böyle atılır. CEO'ya gelin. Clash Royale'i anlayın. <laughs> Ne biçim kapak lan bu? 3 yıldız. 2000 altın. Şunu alalım. Ne verdin? Kutu. Ne verecek? Pekka'ya ver. Pekka'ya ver. Her şeye verdim. Pekka'ya vermedin ama. Aa, bir maç daha girersek 1700 oluyoruz. Hadi girelim o zaman. Aa, bir şey birikmiş. Roket. 1000 altın daha. Bizim en az 100.000 altınımız vardı zaten. Baksana 105.000 altın. Ne yapayım ben onları ya? Yeter. Ha, neyse maça geçelim. Evet, maça geldik. Pekka ve barbarlar atarsak. İşte bu. Tamam. Barbar atmaz. Lan barbarı nasıl atıyorsun? Senin kaç iksirin var ama. Baksana Pekka'nın canı bitti ya. Aa, alırlar ha. Alırlar orayı. Alırlar. Tabii şu büyücü gelmezse alırlar. Puş. Bizim bombacı alır mı? Oha bombacı. Aa, aldı. Bu bombayı da bize patlattı. Puş. Tamam, ilk kaleyi aldık bile. Aha. <laughs> Şu karşı Pekka'ya doğru bir roket. Boşa gitti. Neyse o kuleyi vurmuş oluruz.
Hadi Pekka al onları. Hadi Pekka. Arkadaşlar size bir şey soracağım. İksir golemi gay mi demek? Eğer bunu bilmiyorsunuz diye sormayın. İksir golemi de karakter yani. Pembe karakter diye mi sevmiyorsunuz çocuğu? Bence iksir golemi güçlü bir şey ya. Gay diyenler... Şöyle gönderdim. Barbarlar alamıyor ki onu, doğru ya. Uçan kişilerle uçmayan kişiler farklıymış. Ben bunu 88 yıl önce öğrendim. 79 yaşındayım. Bir şey gelene kadar. Aha. Aha şimdi. Tamam. Ben Pekka'yı hallederim ama o Pekka beni halledemez. İşte bu kadar. Bitti oyun. Bitti oyun. Beni durduramazlar. Al bende de var lan o. Ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın? Ha? Ne yapacaksın lan şimdi? Yap bak ananı. Hepinizin anasını, tamam mı? Tamam. Abi. Roket. Çabuk roket. İşe yaramadı. Hayır. İşe yaramadı. Minyonlar. Koşun lan. 3 kişi alın o kaleyi. 3 kişi alın o kaleyi. Allah. Allah. Canım çabuk. Çabuk. Hayır. Arkadaşlar delireceğim ben. Roket fırla. En azından bir 100 vurdu. Kim ananı sikeyim. Ananı. İşte bu. İşte bu baby. İşte bu. İşte bu. Sağ ol abla. Yine 3 yıldız aldık. Mega Minyon. Ya, kullanmam ben ya. Sonunda 1691 kupayız. Aa şurada ödül birikmiş, bakalım. Pekka, Pekka, Pekka. Bu Pekka mı? Pekka bence. Hadi Pekka, Pekka, Pekka. Lan Pekka. <laughs> Çok güzel ödül verdin ya. Burada da bir şey yok. Ben 1700 olmadan bırakmam. Hadi girelim. Evet, maça geldik. Ben direkt barbarları atmayacağım. Çünkü bu... Aha! Ben biliyorum. Diyecektim. Hangi? Pekka öldü mü?
Bu nedir lan? Anca atarsın hadi. Öldürdük. Hadi. Aa, oraya mı kurulur ya? Aa. Patla bari bomba ya. Öyle mi patlanır? Şu işe bakasın. Hay ebesini demin ya. Ben bu adamı... I am not Sigma. <laughs> Ara bakalım rakibi. O rakibe söversem Allah beni silsin. Ananı. Evet, bombadan sonra geri döndüm. Şu abi tablet nasıl düşebilir? Kahroldum ya. Babamdan mesaj geldi. Oha. Tamam, şövalyeyi boş ver, devi öldürsün. Tamam. Vay, uçan makine attı. Uzun zamandır kullanmıyorum. Ama o bir şey yapamıyor. Büyük ama işe yaramaz. Uçan makine. Bağır bağır bağırlar. Ne oldu lan? Atamadın mı? Arkadaşlar tekrar 1091 olacağız galiba. 1691 olacağız galiba. Aa, oraya roket göndermem bitecek. Bitti o kale. İşte budur. Bizde de var lan minyon. Boşa attım Pekka'yı ya. Şu uçan makine denen şey Pekka'yı yiyor. Şu işe bak ya. Al lan. Canlı mecrasını da al. Al bunu da al. Bunu da al. Şövalye sen kendini ne sanıyorsun? Saldırın askerler! Ve yiğitlerim! Doymak vaktidir. Bir su içeyim.
Minyon yeterli. Daha fazla bile. Abi. Tamam. Eğer kale X barbarlar da Pekka'da kaleye giderse diyecektim. Şu şövalye beni... Biri beni siksin. Biri beni siksin. Aa, ben kazandım. Ha, bir kule almışım ya, o yüzden ya. Kaç kupa olduk şimdi? Hadi. Geç şunu geç. Aa. Yine mi altın ya? 1694. 7 kupa için maça giriyoruz da. Bunlar ne lan? <gasps> Joker kart! Koş! Run! Joker kart verdi. Kime verebilirim? Ben Barbara verelim diyeceğim de. Bunları kullanmıyorum zaten. Barbara Minyonu da veririz. Barbara ver var. Bundan 3 tane daha lazım Barbara fulllemek için. Aa, şu kule prensini yükseltelim bari. Kaç seviye oldu? 7. Ben bunu kullanmıyor muyum? Kullanıyorum zaten, tamam. Şimdi son maça giriyoruz arkadaşlar. 1700 için. Evet. Vemenustani. Sal beni. Bir dakika lan, o bizden 100 kupa az. Eksi mi yemiş acaba? Aha. Stop. Aha. Stop. Stop right there. Stop. Ha, domuz binicisi 3 kere vursa, 4 kere vurursa tamam. 4 kere vurursa tamam. O kule tamam. 1 2 3 4. Ben bilirim oğlum. Ne sandınız? Şakla. Şimdi. O topa tek atar. Ya domuz binicisi. Döngüre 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 döngüre. Pekka o kuleye git. Ya Allah kahretsin sizi ya. Bak şimdi tam üzerlerine. Şimdi. Eğer kule kaybetmezsek 1,5 dakika içinde tamam olacak. Bomba kulesi. Orada pusu. İnşallah şuraya bir yere dev atmaz bak. Yemin ederim söverim ha. Ön git. Milyonlar çabuk. Pekka'ya iş vermeyin. Pekka'ya iş ver.
Bir şey demeyelim, onunla gerek var ya. Agura sen bize, ben bu büyücüyü derim, tamam mı? Sen bir ölüsün büyücü. Şuraya da bir tane Babrano diye bağırıyor. İki kat iksirimiz geldi. Her şeyi... Aa. Bari onları öldür Pekka ya. Ha bunu da alnına göreyim. Üçünüz de tetikleyecek. Neyse. Ha bunları da al lan Pekka. Ya onun Pekka'sı alıyor, benim Pekka'm alamıyor ya. Abi hayırdır ya. Milyonlar. Pekka. Şuradan domuz binicisini gönderdim. Al. Evet, ikinci kazadan sonra 8 saniye kaldı. Gönderdik ve kazandık arkadaşlar. 1700 kupa hayırlı uğurlu olsun. İki kere de tabletle telefonda düştü ama. Dırın. Evet. Barbarlar yemek yememeli. 5 elmas. 545 elmas var. Ne yapacağız bilmiyorum. 150 daha. Neyse arkadaşlar, 1724 kupamız. Hayırlı olsun. Yarın da belki de 1900'e <laughs> Hani Recep İvedik neydi? Recep İvedik efekti var ya, böyle bakıyor siyah. Onun arasına bunu koyun. Öyle hayal edin. Ve kendinize iyi bakın.